Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. Bu yayını sizler için açtım. Daha doğrusu sizlerden kastettiğimiz kişiler kimler onu hemen hatırlatayım. Üniversite sınav sürecinde özellikle kanal biraz yoğun oranda yoğun yorum almaya başladı ve bu yorumlarla ilgili de elimden geldiğince cevaplamaya çalıştığım zamanlar oldu. Ama tabii cevaplayamadığım dönemlerimiz de oldu. Bu yüzden arkadaşlar kaçırmış olduğum yorumlar varsa bunları sizlerle birlikte burada cevaplamaya çalışacağım. Yorumlara cevaplar oluşturmaya çalışacağım. Ve arkasından da yine yayın esnasında gelecek sorular olursa da bunları cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Aysel Doğan isimli HC9ZH isimli bir kullanıcı yorum yapmış. Merhaba hocam, AYT puanım 270K. Hemen ben ekranımı da değiştireyim tabii bu arada. Merhaba hocam, AYT puanım 270K. Yeni açılan hemşirelik bölümlerine tercih verse gelir mi? Çok istiyorum. Devlette şansım olur mu? Şimdi bakın, bu tarz sorulara cevap verebilmemiz için ne yapacağız? Yani bunları doğrudan ezbere cevaplama şansım yok. Hemen benim daha önceden de kullandığım bir uygulama, devletin bir uygulaması, YÖK Atlas uygulamasını açacağım. YÖK Atlas uygulamasını açtıktan sonra buradan bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Tercih sihirbazı, lisans tercih sihirbazını açacağım. Puan türümüz sayısal, hemşirelik bölümünü sormuş olduğu için kullanıcımız. Buradan program adını aratacağım. Program adımız hemşirelik. Bakalım. Bize hemşirelik bölümlerini sıralıyor arkadaşlar. Şimdi biz burada hemşirelik bölümlerini sıralattığımız zaman ben ne yapabilirim bu soruya cevap verebilmek için? Vermiş olduğu soruya geri dönecek olursak kendi sıralamasına bakmamız gerekiyor öncelikli olarak. Sıralamamız 270K, 270 binde olduğunu bize söylemiş. 270 bindeki bir sıralama için bizim şu başarı sırasına göre bir sıralama yapalım. Bizim karşımıza önce bakın buralar yeni açılmış bölümler veya yeni açılmış bölümler olmayabilir mi? Örneğin işte Koç Üniversitesi'ni gördük burada. Hemşirelik Fakültesini. Koç Üniversitesi bu yeni açılmış bir bölüm olmayabilir. Bursluluğu değişmiş olabilir. Bursluluk oranları değişmiş olabilir. Dolayısıyla bu yüzden puanı yokmuş gibi görünebilir. Bakın bunlar işte Şırnak Üniversitesi yeni açılmış bir bölüm olarak düşünülebilir. Ankara Medipol Üniversitesi %25 indirimli kısmı belki yeni açılmış olabilir. Bakın burayla ilgili 49 kontenjanının olduğunu biz görebiliyoruz. Haliç Üniversitesi'nin mesela yeni açıldığını görebiliyoruz hemşirelik bölümünün.
Evet, mesela İstanbul Gelişim Üniversitesi geçtiğimiz yıllarda dolmamış bir şey. Yeni açılmış olanlar, bakın burada yeni olduklarını da bize gösteriyor. Dolmuş olanlara bakmaya başladık. İşte İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Sağlık Bölümleri, Hemşirelik Fakültesi %50 indirimli 4 yıllık. Burada bakın başarı sıralamasını artık şuradan hemen görebiliriz. Başarı sıralamamızın olduğu sütun sondan bir önceki sütundu. Gelin bakalım. Bu başarı sıralamasına baktığımız zaman 1 milyon 106 bininci adayın alındığını biz burada gözlemleyebiliyoruz. İşte mesela Yeditepe Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi yine bir önceki yıl 1 milyon 111 bininci adayı aldığını görebiliyoruz. İşte Bahçeşehir Üniversitesi 100 bin, 103 bin, 105 bin. Devlettekilere bakacak olursak bakalım nereler gelmeye başlayacak. Buralar 19 Mayıs mesela 124 bin, 9 Eylül Üniversitesi 127 bin. Toplam 6 sayfamız var. Şöyle bir sıralamaya devam edelim. 165 bin, 162 bin, 160 bin civarında. Tek tek sayfaları kontrol etmek dışında yapabileceğim bir şey yok. Yani aslında bunu sizin kendinizin yapması gerekiyor. Gelir mi sorusu, yani benim de yapmış olduğum veya yapacak olduğum. Yani bunu da her zaman yapmıyorum ama sorularınızı bu şekilde yanıtlayabilmek adına bakıyorum. Sayfaları tek tek dolaşıyorum. Yani bunları sıralayabilirdim. Ama sıralamayla ilgili biraz farklılık var sanırım. 189 bin, 186 bin, 185 bin. Bakın bu seviyelere gelebildik. 175 bin, 169 bin. Yani 270 bini şu an daha göremedim. Yeni açılanların 270 bine ulaşma olasılığı var mı? Çok emin değilim. 233 bin Yakın Doğu Üniversitesi, İstanbul Kent Üniversitesi, Doğu Akdeniz Üniversitesi. Bakın bunlar 222 bin. Yani bunlar ama tabii ki vakıf üniversiteleri. Devlette karşımıza ne çıkacak onu görmek lazım. Örneğin Bayburt Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi 4 yıllık 217 bininci kişiyi almış. Hakkari Üniversitesi yine 4 yıllık fakülte 217 bininci kişiyi almış. Yani Hakkari'den daha sonrası acaba olur mu diye bakmakta fayda var ama ben 270 bini çok olası görmüyorum yeni açılanlarla dahil. Ama 270 binle illa biz hemşirelik fakültesine gitmek istiyoruz diye bir düşüncemiz varsa vakıf üniversiteleri yazılabilir. Çünkü bakın burada yine vakıf üniversitesi ama 430 bininci kişiyi almış ama bir vakıf üniversitesi. 420 bin, 414 bin, 409 bin, 399 bin. Yani buradakilerin çoğu vakıf üniversiteleri. Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar, Demiroğlu Bilim Üniversitesi. Yani buralarda evet bu sıralamalara gelme şansı var ama dediğim gibi devlet üniversitesi dediğimiz anda işler değişiyor. Ben yine son sayfaya da geçeyim. Son sayfada neler karşımıza çıkacak? Evet, bakın gördüğünüz gibi şurada bir 803 bin gördüm. Toros Üniversitesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Mersin Vakıf Üniversitesi yine arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dolayısıyla hani 270 bin başarı sıralamasında arkadaşlar bizim bu yıl, yani daha doğrusu geçtiğimiz yıl bir yerleşim söz konusu olmamış. Ama önümüzdeki yıl olabilir mi? Çok düşük bir ihtimalle olsa olabilir ama ben bu ihtimalin çok yüksek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu soruyu bu şekilde cevaplamış olalım. Sizler de aslında bunu kendi bölümünüz için yapabilirsiniz. Çünkü her soruya bu şekilde uzun bir cevap verme şansım maalesef yok arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım. Başka ne sorularımız gelmiş onu görmeye çalışalım. Bu soru için hatta yanıtımızı da yazalım. Canlı yayın geçmişini incelerseniz sorunuza özel olarak cevap verdim diyelim arkadaşlar. Buradan kendisi bakıp en azından onu görmüş olsun. Mesela Yasemin 34457 kullanıcı isimli bir öğrencimiz veya bir arkadaşımız. Hocam eşit ağırlıkta 195K'dayım. PDR Artvin Çoruh Üniversitesi geçen sene 181K ile, yani 181 bin ile almış. 2022'de 198 bin ile almış. Sizce bu sene girme ihtimalim var mı? Öğretmenlik tercih etmeyecekler deniliyor ama ediliyor bayağı yine. Evet. Şimdi bu soruyu tabii hani kılavuz üzerinden çok konuşmayacağım. O yüzden hemen şöyle bir ekranımızı değiştireyim. Bu arada da canlı yayına katılan arkadaşlar olmuş. Merhabalar Belinay, Asko Kuşko Bir Bebek, Hocam Fen Edebiyat Fakültesi ve Sosyal Beşeri Bilimler Fakültesi ayrımı. Şimdi artık genel buna da hemen bir hızlı cevap vereyim. Fen ve Edebiyat Fakülteleri de birbirinden ayrıldı. Genel olarak ülkemizde sosyal ve beşeri bilimler bunlar da farklı fakülteler olarak muhtemelen yeniden hizmete açıldılar diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yani arkadaşımızın sorusuna geri dönecek olursam, şimdi öğretmenlik çok tercih edilmeyecek bir bölüm mü diye sormuş. Yani öğretmenlik evet son yıllarda yıpratılan bir meslek arkadaşlar. Bu yıpratılmadan dolayı da tercih edilme oranları düşebilir ama tek kriter yani bizim puanımıza uygun bir şeyin gelme olasılığı sadece buna bağlı bir şey değil arkadaşlar. Bu yüzden hani öğretmenliğin tercih edilmeyecek olmasına bakarak veya işte daha doğrusu öğretmenliğin nasıl derler ona, yıpratılan bir meslek olmasına bakarak çok doğru bir sonuç alamayız. O yüzden yani Artvin Çoruh Üniversitesi, hele ki bahsettiğiniz bölüm arkadaşlar PDR. Bu yüzden şunu da söylemeden geçmeyelim. PDR öğretmenliklerin içerisinde en fazla tercih edilecek olan bölümlerden birisi. Bu nedenle tek kriterin bu olmayacağını bilmenizi istiyorum. Güvenli bir tercih yapmanız için de mutlaka bir rehber öğretmenden destek almanız gerektiğini düşünüyorum. Yani 195 bin sıralamaya Artvin Çoruh Üniversitesi Rehber Öğretmenlik bölümünün gelme ihtimali var. Ama tabii ki bu %100 olabilir dediğimiz bir ihtimal değil. Dolayısıyla güçlü bir tercih, sağlıklı, güvenli bir tercih listesi oluşturmak için bir rehber öğretmene danışmanızda fayda var. Evet, ben gelen yorumlara da şuradan bir yandan bakayım. Aşko kuşko bir bebek. Hocam bir de ben 70K'ya girdim sözelde. Erciyes Üniversitesi tarih son çare olarak düşünüyorum. 277K ile almış geçen sene. Bu sene kontenjan 30'a düşmüş. Sizce girebilir miyim? Yani sen eğer 70K'daysan ve Erciyes Üniversitesi tarih geçtiğimiz yıl 277 bin sıralama ile almışsa, kontenjan 30'a bile düştüyse, yani bu %50 oranında bir düşüştür diye tahmin ediyorum. Bana göre girme ihtimalin oldukça yüksek. Peki yine soru devam ediyor. Hocam okullardan formasyon almak her yerde mümkün değil galiba. Başka okula başvurunca da alabiliyor muyuz bu pedagojik formasyonu? Şimdi pedagojik formasyon aslına bakacak olursanız en enteresan yerlerden birisi arkadaşlar. Zaten şu an Milli Eğitim Akademisi diye bir şeyden haberdarsınızdır diye düşünüyorum. Milli Eğitim Akademisi denilen şey aslında bir bakıma pedagojik formasyon veren bir şey. Yani siz tarih bölümü mezunu olarak hiçbir pedagojik formasyon almadan da KPSS'den öğretmenlik alanından sınava girdiğinizde eğer atanma kriterlerini tutturabildiyseniz, yani puanınızı aldınız, işte alan bilgisi sınavını geçtiniz, arkasından mülakatı geçtiniz. Evet, artık siz atanabilirsiniz dedikleri belirli bir kontenjanın içerisine girdiyseniz, bu kontenjanın içine girdikten sonra Milli Eğitim Akademisi size zaten formasyonu verecek. Dolayısıyla bir üniversitede formasyon almış olmanın da çok da bir ehemmiyeti kalmayacak. Yani enerjinizi boşuna buna harcamanızı gerekli olmadığını düşünüyorum ben. Ama tabii ki biliyorsunuz ülkemizde her şey çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Yani şu an bu yasaya göre, beklenen yasaya göre diyelim, öğretmenlik meslek kanununda Bizim Milli Eğitim Akademisi formasyonları bize verecek. Formasyonları bize verdikten sonra da yapacak şey çok belli. Dolayısıyla hani çok da formasyonun peşinde koşmanızın gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ama iş değişirse diye, elimde bulunsun diye düşünüyorsanız alabilirsiniz formasyonu. Genellikle pek çok üniversite formasyon veriyor. Bu nedenle arkadaşlar yani bu vermeme ihtimali oldukça düşük. Çünkü formasyon üniversiteler için, özellikle üniversitelerdeki hocalar için bir gelir kapısı. Bu yüzden veriyorlar arkadaşlar. Yine soru gelmiş aynı arkadaşımızdan. Çok kafam karışık, hiç iyi değilim vallahi ya. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben şunu hep söylüyorum arkadaşlar. Ders çalışmak, tercih yapmaktan çok kolay. Genelde öğrencilerim işte yüz yüze tercihlerini yaparlarken şunu söylüyorlar. Hocam keşke biraz daha ders çalışsaydım da daha iyi bir puan alsaydım ve bu puanı aldıktan sonra tercihlerimi daha rahat gerçekleştirseydim. Böyle bir yorum yapıyorlar. Şimdi evet, en doğru yorum aslında bu. O yüzden ben mutlaka ve mutlaka sizlerin bu sürece daha iyi gelebilmeniz için geçmişte daha iyi çalışıyor olmanızı, çalışmış olmanızı tercih ediyorum. Ama şu anda elimizde iyi bir sıralama var bence. 70K kötü bir sıralama değil. Bu sıralamayı iyi değerlendirebilirsin. Peki biz başka arkadaşımızdan bir sorumuz var. Hocam geçen sene hukuk 50K ile kapattı. Bu sene nasıl olur? Şimdi bu soruya cevap verebilmek için gelin ben şöyle yine YÖK Atlas'ıma geçeyim. Buradan lisans tercih sihirbazımıza gidelim. Lisans tercih sihirbazımızdan eşit ağırlığı açalım. Eşit ağırlıktan hukuk bölümlerini listeletelim. Evet, bölümleri geldi. Bakın burada bazı uyarılar var. Dur diye bir işaret var. Bu sadece Koç Üniversitesi için değil. Bir bakalım. En düşük başarı sırası. Bu programı tercih edebilmek için ilgili puan türünde en düşük başarı sırasının 125.000 olması gerekmektedir. Yani sen ilk 125.000'e girebilirsen Q tercih yapabilirsin bir kere. Bu baştan hemen bir söyleyelim. Peki 50K dediğin şey ne? Aslında bunu bir görmeye çalışalım. 50K ne olabilir 50K? 50.000. Yani baktığımızda hemen şu başarı sıralamalarını bir sıralatalım YÖK Atlas'tan. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi mesela geçen yıl bu neymiş? Kuzey Kıbrıs yerleşkesindeki kampüs için sanırım dolmamış bir kişilik kontenjanı bile. Güzel. Yozgat Bozok Üniversitesi Hukuk mesela açılmış, yeni açılmış. Altınbaş Hukuk 104 bininci kişiyi almış 2 yıl önce. Geçtiğimiz yıl dolmamış. Hangisi bu? %50 burslu. Ankara Bilim Üniversitesi 11 kişilik kontenjanını dolduramamış geçtiğimiz yıl. Hemen şöyle bir devlet üniversitelerine bakalım. Muhtemelen senin kastettiğin devlet üniversiteleri olabilir. İstanbul Bilgi Üniversitesi geçtiğimiz yıl bakın yine dolmamış. Bakın bunlar çok enteresan veriler.
Dolayısıyla bu veriler mesela Bilgi Üniversitesi'nde hukuk fakültesinin dolmaması muhtemelen enflasyonist ortamda fiyatların çok yükselecek olmasıyla ilgili de olabilir. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Peki başka nereler olabilir? Şöyle ben biraz daha ineyim. 79.000 Yeditepe Hukuk. Daha henüz devlet hukuklara gelemedik. Boğaziçi Üniversitesi Hukuk. Bunlar bayağı yüksek puanlar. Şöyle sona doğru bir gideyim bakalım. Türk-Alman Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Devlet Üniversitesi'ymiş bakın. Dolmuş 8130. kişiyi almış. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi 9000. kişiyi almış. En son sayfada bize çok veri gelmedi. En son sayfadan önce 3. sayfamıza bir gidelim. Bakalım ne var orada. 64.000, 62.000 Girne, İbni Haldun Üniversitesi yine vakıf. Devlet Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi, Devlet Üniversitesi 6380. kişiyi almış. Marmara Hukuk 6174. Burada ne var? Yakın Doğu 58.000. Yani 70.000 sıralamayla da gidilebilecek hukuklar var. Sizin sıralamanız ne olduğunu bilmediğim için çok net bir yorum yapma şansım yok. Ama tabii ki devlet vakıf kriterlerini de göz önünde bulundurmanızda fayda var arkadaşlar. Peki başka sorular da gelmiş. Evet, teşekkür ediyorum Aşko Kuşko Bir Bebek güzel yorumun için. Yani koçluk ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Bireysel olarak veya toplu olarak, yani koçluk müessesesini tam olarak tanımıyorum. Ama öğrencilerime, işte Antalya'da özel ders verdiğim öğrencilere kesinlikle yol gösteriyorum. Ama hani bunu sadece işte koçluk olarak, yani biyoloji öğretmeni bir koç olabilir mi? Yapan çok fazla var ama ben bunu bir koçluk olarak bakamıyorum, bilmiyorum. Belki de yapmam da gerekiyor. Devam edelim. Yine Q'nun bir başka yorumu. Hocam sayısalcılar bu sene eşit ağırlıkçıların önüne çok geçmiş. Yani evet, geçmiş olabilir. Ama yani bu her yıl değişkenlik gösteriyor. Bu yıl da yine geçmiş olabilir bu olasılık dahilinde. Ama bu her yıl var olan bir sayı. Yani sizin önünüzde sayısalcılar her yıl vardı. Ve onların da hukuk tercih etmeyeceğinin veya işte senin tercih edecek olduğun bir bölümü tercih etmeyeceğinin de bir garantisi yok. Yani onları çıkararak tercih yapma şansımız hiçbir zaman yok. 54K bu arada. Yani 54K'da devlet bulabilir miyiz? Yani oturup bakmak gerekiyor. İşte başkent görüyorum ben şu anda hukuk fakültesiyle ilgili. Hatta ekranı değiştireyim. Siz de birlikte bakalım.
Mesela Erzincan Hukuk 50.736. kişiyi almış. Mesela Erzincan Hukuk istiyorsan yazabilirsin bence. Erzincan Hukuk gelebilir. KTO Karatay ama bu Vakıf Üniversitesi, burayı geçtim. Devlet istediğimiz için. Çankırı Karatekin 48.000. Mesela buraları yazmanı tavsiye ederim. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, İnönü Üniversitesi. Ama tabii burada bir de şehir işin içine giriyor. Yani bu şehirlerde okumak istiyor musun? Yoksa istemiyor musun? Bu kararı vermen gerekiyor. Eğer istiyorsan buraları yazabilirsin. Gelme ihtimali var mı? Var ama kesin mi? Hayır, maalesef kesin değil. Evet, Aşko Kuşko bir bebek. Hocam bir de Erciyes Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne bakar mısınız? O da 160K civarıyla kapatmıştı. Ona girme ihtimalim nedir sizce? Evet, Aşko Kuşko bir bebek, yukarıya bir gidelim. Sen yanlış hatırlamıyorsam evet 70K idin. Yani 70K olduğun için girme ihtimalin bana göre oldukça yüksek. Fakat burada riskli olan şey şu. Aşko Kuşko bir bebek Türk Dili ve Edebiyatı sözel alanından tercih alıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir bakalım. Evet. Türk Dili ve Edebiyatı doğru hatırlıyormuşum. Sözel alanından alıyor. Erciyes Üniversitesi'ne de bakalım. Erciyes Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü geçtiğimiz yıl 164 bininci kişiyi almış. Geçtiğimiz yıl kontenjanı 84 kişiymiş. Bu yıl kontenjan 31 kişiye düşmüş. Yani ki zaten şunu da hemen söyleyelim. En riskli bölümlerden birisi Türk Dili ve Edebiyatı bölümleri. Neden riskli onu da hemen söyleyeyim. Çünkü kontenjan daralmasını en çok yaşayan bölümlerden birisi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü. Bu nedenle dikkatli olmakta fayda var. Yani eğer ben tek tercih yapacağım, Erciyes gelirse gelsin, gelmezse olmasın gibi bir düşüncen yoksa mutlaka bunun altında da birkaç tane stoper kullanman gerektiğini düşünüyorum. Aşko kuşko bir bebek. Evet. Yani dediğim gibi en fazla kontenjan düşüşünün gerçekleştiği bölümlerden birisi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü. Hatta açık öğretimlerde illerde bile oldukça büyük oranda bunu düşürdüler diye hatırlıyorum arkadaşlar. Evet. Canlı yayından gelen başka bir soru yoksa daha önceden yayınlamamış olduğumuz kanal yorumlarına bakmaya devam edelim. Tuğçe Urvay 855. Tuğçe Urvay 855 okulların kontenjan değişikliğine nasıl bakıyoruz? Hemen yine bunu da buradan göstermeye çalışalım. Evet, bakın arkadaşlar, okullarımızın kontenjan değişikliği. Yine ben YÖK Atlas'ı kullanıyorum. YÖK Atlas bütün sorularımıza cevap veriyor ve şunu unutmayın. Bununla ilgili de video çektim. ÖSYM ile doğrudan bağlantılı olan bir sistem bu. ÖSYM güncellediği anda verileri, YÖK Atlas'ın bütün verileri de anında güncelleniyor. Dolayısıyla Başka bir kaynak arayışı içerisinde olmanıza gerek yok. Ben hep sürekli YÖK Atlas'ı kullanıyorum. Kontenjan değişimlerine nasıl bakıyoruz? Gelin bunu gözlemlemeye çalışalım. Bakın burada YÖK Atlas'tan açtım. İstediğim bölüm hangisi ise bunu üniversite bazında sıralayabilirsiniz, bölüm bazında sıralayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kontenjan değişimlerini işte buradan görebilirsiniz. Çünkü kırmızı renk 2024, mor 2023, mavi 2022, yeşil renkte 2021 kontenjanlarını gösteriyor. Bakın Erciyes Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği bölümünün kontenjan değişimine baktığımız zaman 2021'de 62, 2022'de 62, 2023'te 62 kişiyi alırken bu yıl 52 kişi alacakmış arkadaşlar. Kontenjan eşittir genel kontenjan, okul birincisi kontenjanı, şehit gazi yakını kontenjanı, 34 yaş üstü kadın kontenjanı ve depremzede aday kontenjanı olmak üzere baktığımızda mesela en sonunda depremzede aday kontenjanı varmış. Burada depremzede aday kontenjanının olmadığını da görebilirsiniz. En sonunda 0 olduğunu görüyorsunuz. Okul birincisine 2 kişilik bir kontenjanı var buranın. Şehit gazi yakını kontenjanı yok. 34 yaş üstü kadın kontenjanı yok. Depremzede aday kontenjanı yok arkadaşlar. Bunları bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Hemen dönelim soruyu bize soran kişiye. Ne demişti? Okul kontenjan değişikliklerine nasıl bakıyoruz? Canlı yayında özel olarak cevapladık. Canlı yayınlar sekmesinden izleyebilirsiniz. Evet, bunu da yanıtlayalım. Peki bu arada cevap yorum gelmiş mi canlı yayına, ona bir bakalım. Hocam bir de onun da kontenjanı düştü. Evet, şurada olmazsa Kayseri Üniversitesi Develi. Ha evet, Kayseri Üniversitesi Develi'yi de ben de tavsiye edeceğim. Sanırım bu konuda daha önceden de konuşmuştuk diye veya yorumlarda konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Aşko kuşko bir bebek. Peki devam edelim. Başka. Hocam merhabalar. Canlı yayında soru gelmemiş. Devam ediyorum. Hocam merhabalar. Elektrik elektronik düşünüyorum. 298K düşündüğüm üniversite senin, yani düşündüğün üniversite 298K, senin sıralaman 247K, kontenjan düşmesi çok korkuttu beni, sizce ne olur? Şimdi Sayın Uhutçu arkadaşım, kontenjan düşmesi elektrik elektronik mühendisliğinde diğer bölümlere göre çok yüksek oranlarda değil. Dolayısıyla bu aradaki fark 50.000 kişilik fark yerleşme olasılığının da bana yüksek olduğunu düşündürüyor. Bu yüzden çok korkmanı gereksiz buluyorum ama yine de güvenli bir tercih için düşündüğüm bölümün altına da birkaç tane bölüm yazman gerektiğini düşünüyorum. Ha, şunu da söyleyebilirim. Eğer bu en son olursa olur, olmazsa bundan sonrası bir yıl daha hazırlanırım diyorsan Sayın Uhutçu, o zaman bekleyebilirsin. Başka bir şey yazmana da gerek yok aslına bakacak olursan. Peki devam edelim. Başka nelerimiz var? Yine buna da aslında yukarıdan kopyalayarak cevabımızı verelim. CTRL-C, CTRL ve seviyoruz bu kombinasyonları. Evet, bir başka arkadaşımızın yorumu: hocam 31.7K tıp gelir mi? Yani eğer vakıf üniversitesi düşünüyorsanız gelir. Devlet üniversitelerinden de belki birkaç tanesinin ihtimali vardır. Yok Atlas'tan bakmanızı tavsiye ediyorum. Yine hemen bunu da aynı şekilde yapıştıralım. Teşekkürler hocam. Ya şu yoruma bayılıyorum. Gebeliğin önü açık mı? Ataması nasıl? Hasan Sabbah'ın fedaisi. Ebelikten bahsediyorsun <laughs> sanırım. Yani gülmemek için kendimi zor tutuyordum. Artık canlı yayında güldüm. Ebeliğin önü açık mı? Eminim açıktır. Ama tabii ki bu senin de tercihlerinle alakalı. Bu yorumları cevaplamıştım ben. Niye bunları görüyorum? Evet, neyse, bunlar bizim cevaplamış olduğumuz yorumlar. Peki sevgili gençler, buradan da gelen başka yorum olmadığına göre yayını durdurabiliriz. Eğer sorularınız yoksa. Bana vakit ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bir başka canlı yayında yine görüşürüz. Katılan herkese teşekkürler. Kolay gelsin tercihlerinizde.